Davul sebebi kaçtı?
Ver, ver. Kaldır. Ver, kaldır, ver. Kaldır, kaldır.
Ya esasında yangın e, antik kentin yaklaşık altı yüz metre civarında doğu tarafında çıktı. Kentle ilgisi de yoktu esasında ama rüzgar kentin olduğu tarafa doğru esince ciddi anlamda kente doğru da geldi. Hatta hepimiz de bizi korkuttu. Ama şu an tamamen kontrol altına da alındı belirli bir seviyede. Ama inanılmaz bir el birliği vardı gerçekten. E, hakikaten ormanımız, jandarmamız, emniyetimiz, e, itfaiyelerimiz, tüm kurumlarımız buradaydı bir el birliğiyle. Tüm işçiler hep birlikte seferber oldu. Köylülerin hepsi tankerlerini hakikaten oraya seferber ettiler. Böyle her koldan böyle müdahaleyle hakikaten yani kentin belli bir kesiminde durdurduk. O evlerin olduğu kısımlarda gelmedi. Ee, korkulu anlar yaşadık ama sonuç inşallah hakikaten şu an e, güzelce e, kontrol altına alarak bu süreç tamamlanmış oldu. Dilerim tekrar olmaz. Ya şöyle ister istemez açıkçası kentin o doğu kısımlarında e, şahıs arazileri daha da fazla. Onun için o alanda e, zeytinler, narlar, o ağaçlardan etkilenenler olmuştur açıkçası. Ben şimdi alanda dolaşmadım. Birebir yangın esnasında oradaydım. İtfaiyeci arkadaşlarla birlikteydik. Alanda hakikaten dolaştık. Ekip olarak, tüm çalışanlar olarak oralardaydık.